Uyumlu. Burada göz, gördüğünüz gibi. Platformunu bul var. Buradan Mac için, Android için, şey için, Linux için seçerek indirebiliyorsunuz. Ben şimdi Windows kısmından indir diyorum. Buraya geldiği zaman bir başka bir tuşa tıklamayın. İndirilen, yani kendi yerinizi seçip indirebilirsiniz direkt. İndirme tamamlandı diyor, zaten çok az bir yer kaplıyor. Bunu açıyoruz, exe dosyasını. Şimdi bu açtığınızı direkt, yani mesela bunu kapat. Bunu bir kapat. Hayır. Heh. Bunu direkt atıp da, yani atmanıza gerek yok. Buradan böyle açarak da kullanabilirsiniz ama şöyle bir şey var. Şimdi açalım. Şimdi arkadaşlar e, bağlandık. E, kendi yerini açtı arkadaşım. Sağ olsun, sonunda açtı yani. E, şu an AnyDesk karşımızda, yani onun bilgisayarında AnyDesk açık. Burada mesela ondan da göstererek anlatayım. Mesela şu an benim e, onunla bağlandığım için burada onun bilgisayarına bağlanan kişilerin bilgileri yazıyor. İşte Uğur B bilmem ne, işte bakın benim kodum yazıyor. Ne zaman süredir bağlı olduğum falan filan. Şuradaki ayarlar var. Bu ayarlardan ben şunu kullanıyorum sadece. Mesela Discord'da konuşuyoruz ya, şu an ben mikrofonumu falan kapattığım için onun bilgisayarından tekrar bana bir ses gelmiyor ama eğer mikrofonumu açarsam sesimi aynı zamanda buradan bir daha duyacağım. Çift duyacağım sesimi. Ee, bu yüzden şey oluyor, sıkıntı çıkıyor. Buraya gelip şu tuşa bas, basarsa eğer arkadaşınız, yani eğer mesela Gökhan şuradaki tuşa basarsa ki şu paneli ben elleyemiyorum. Ben sadece arkadaki panel ve diğer kalan kısımları, bunu bir de alta alabilirim, o kadar. Ee, şu tuşa basarsa siz konuştuğunuz zaman bir daha buradan ses gelmez. Çünkü benim sesimi burada kapatmış oluyorsunuz. Ee, şimdi ekranı gördüm mesela. Burada gördüğünüz gibi işlemlerinizi yapabilirsiniz. Atım, atıyorum işte yeni metin belgesi oluşturduk. Bir sıkıntı falan var. Bunları gösterebilirsiniz. Tabii şu an yeni metin belgesi gelmiyor. Neden? Bunun sebebi de şu. Masa üstünde birçok uygulama vardı. Bayağı karışık dedim. Şunları düzenle. O da direkt masaüstü uygulamalarını gizle dedi. Kapattı. Sorun değil ama e, çalışma mantığını anladınız. Bilgisayara bağlanıyorsunuz. Daha sonra işlerinizi hallettikten sonra iş yapıyorsunuz. Sadece şöyle bu kısımda sohbet deyip e, onunla konuşabilirsiniz. İşte izinler kısmından sesi iletten mesela kapatırsanız sizin sesiniz karşıya gitmez. Bunu da söyleyelim. Klavye fareyi kullandan işte bunları aç. Bunlar açık kalsın. Bunları boş verin. Ee, buradan oturum kaydı, ekran kaydı alabiliyorsunuz. Onun bilgisayarında göstermek istediğiniz işte veya bir bilgisayarcılar için daha çok hani yaptığınız işlemleri tekrar not alıp göstermek için. Ee, bu önemli bir şey değil. Eylemler kısmı önemli değil. Bazı kısımlar önemli. Görüntüleme ayarları. Burada e, orijinal boyutunu tam ekran modu yapabiliyorsunuz. Mesela şu an direkt onun ekranı var ama simsiyah çünkü e, heh, tam ekran modu var gördüğünüz gibi. Burada kalan kısımları şey yapıyor ama altta şöyle yukarı geldiğiniz zaman tekrardan düzenleyebiliyorsunuz. Yani geri çıkış yapabiliyorsunuz. Biraz geç yükleniyor tabii ki. Dosya transferi yapabiliyorsunuz yine aynı şekilde kendi bilgisayarınızdan gördüğünüz gibi e, bir dosyayı e, karşı tarafa atabiliyorsunuz. Mesela burası onun bilgisayarı, burası benim bilgisayarım. Buradan direkt tutup, tabii atmayayım şimdi, atabiliyorsunuz arkadaşlar. Buradaki kısımları da Kullanmanıza fayda sağlayan bir şey olduğunu sanmıyorum. Daha sonra şuradan şuraya girip tekrar ekrana dönüş yapabiliyorsunuz. İşlerinizi dediğim gibi hallettikten sonra bu arada şuradaki ayarlar kısmından da göstermem gereken ayarlar var mı? Dil seçiminden zaten bu kendi programın kendi ayarları. Ben şimdi bir çıkışı yapayım. Arkadaşınıza bu arada girdikten sonra herhangi bir yer, herhangi bir yere bağlandıktan sonra şurada şöyle son oturumlar kısmında da geliyor. Bunu aynı şekilde pardon şuna tıklayarak favorilere ekleyebiliyorsunuz gibi gibi özellikleri var. Şuradan sadece ayarlar kısmından bir işte takma kendinize belirleyebiliyorsunuz. Güvenlik tarafında izinlerinizi izinlerinizi ayarlayabiliyorsunuz. Özel alanda e, kendi resminizi, kullanıcı adınızı falan, görünüm kısmında yine e, resim ve sesi orijinale en yakın kalitede yürüt. Bu kalsın bu arada. Ee, hani şunları internet hızına göre ayarlayabilirsiniz ama şu en üsttekini tercih ediyorum zaten. E, gelen orijinal ayarlarını zaten değiştirmenizi tavsiye etmiyorum ama yine de buradan bakarak kendi tercihlerinize göre değiştirmeler yapabilirsiniz tabii ki. Evet arkadaşlar, aynı zamanda biri de sizin bilgisayarınıza bağlandığı zaman e, nasıl bir şey e, ortaya çıkıyor? Bunu da şimdi göstermek istiyorum. Hemen geleceğim. Şimdi arkadaşlar e, buradaki kodunuzun üstüne sağ tıkladığınız zaman burada adresi kopyala var. E, buna tıklayıp ben şimdi hemen arkadaşıma şöyle mesajı kendi linkimi atıyorum. Attıktan sonra şimdi mesela benim bir sorunum var. Onu o biliyor mesela sorun nasıl çözüldüğünü. Şimdi benim bilgisayarıma bağlanacak kodu girip daha sonra bende bir e, uyarı gelecek, işte bağlanmak istiyor. Evet, hayır. Evet tıkladıktan sonra benim bilgisayarıma da bağlanmış olacak. Şu an bekliyoruz. Bağlanırsa yine bugüne. Heh. Buraya geldi. Burada gördüğünüz gibi bakın. Ee, bağlanma yeri var. Mesela ben direkt bunu basacağım ki kendi sesini duymasını falan istemiyorum. Kabul et diyorum. Şu an oturum başlatıldı ve geldi. Onun mouse'unu görüyorsunuz bu arada. Ben bunu aşağıya aldım. Bunu aşağıya aldım. Şimdi burada şu özellik var. Aynı şekilde benim için aynı ı, konuşamadım. Bu benim için de geçerliydi. Ben mouse'u hareket ettirdiğim sürece o mouse'la hiçbir işlem yapamaz. Ee, bu zaten TeamViewer'da da var bildiğiniz üzere. Ben mesela bunu açarım. O hiçbir şey yapamaz. Ben mouse'u mesela bıraktım. Bu sefer ona geçer. O gider işte yeni metin belgesi falan filan. Bilgisayar tamamen ona ait olur ve her şeyi zaten ona geçtikten sonra sizin mouse'unuz hareket. Mesela şu an mouse'umu ben hareket ettirmiyorum. O hareket ettiriyor mouse'u. Bakın kendi mouse'u da gitti. Ben bir anda hareket ettirince onun mouse'u geldi. Bu sefer o hiçbir şey yapamaz. Mesela bunu buraya aldı. Ben tekrar buraya alayım gibi. Daha sonra işiniz bittiği zaman e, gelip buradan o da çıkabilir. Siz de bağlantıyı kes diyerek bağlantıyı kapatabilirsiniz arkadaşlar. Evet, bu şekilde e, AnyDesk'i göstermiş oldum. TeamViewer'ın alternatifi gibi ama bence daha kullanışlı, daha pratik, daha az yer kaplıyor falan filan. E, ben AnyDesk'i kullanıyorum. Siz de artık tercihinize göre hangisini istiyorsanız, seviyorsanız onu kullanabilirsiniz. Umarım beğenirsiniz. Umarım yeteri kadar detaylı bir şekilde anlatmışımdır. Kendinize çok iyi bakın. Öpüldünüz. Bye bye.
Yıllardır internette internetin kendisiyle ilgili bir teoriden bahsediliyor. Dead Internet Theory. Ölü internet teorisi. Buna göre adı üstünde internet öldü. İnternet diye girdiğimiz yerlerde gördüğümüz etkileşimlerin büyük bir kısmı artık insanlar tarafından yapılmıyor. Bot. Bunlar algoritmaları manipüle etmek için birbirine yorum yapıyorlar. Evet de biz insanlar da varız ama azınlıktayız.
Herkese selam millet. Bugün sizlere AnyDesk adındaki uygulamayı tanıtacağım. Kendisi uzaktaki bir bilgisayara veya bir telefona bağlanabilmemize yarayan, orada kendi işlemlerimizi veya bir sorunu çözmemize yarayan program. Biraz böyle TeamViewer alternatifi gibi ama ben AnyDesk'i kullanıyorum TeamViewer'dan ziyade. Daha kullanışlı ve daha pratik olması ve daha az boyut yer kaplaması açısından benim için AnyDesk daha iyi. Ama tabii siz TeamViewer'ı, AnyDesk'i artık hanginizi tercihinize göre kullanabilirsiniz istediğinizi. Hemen sizlere şimdi, ben de şu an yüklü değil, sizlerle beraber yükleyeceğim. Göstereyim. Kendi sitesi burada. Bunu zaten açıklama kısmına ekleyeceğim. Buradan gelip Türkçe dil seçeneğini seçip hemen indir diyorsunuz. Böyle işletim sistemi seçmenize gerek yok. Zaten bütün işletim sistemiyle, sistemleriyle uyumlu. Şöyle aşağıda da göstereyim. Her platformda uyumlu. Burada göz, gördüğünüz gibi. Platformunu bul var. Buradan Mac için, Android için, şey için, Linux için seçerek indirebiliyorsunuz. Ben şimdi Windows kısmından indir diyorum. Buraya geldiği zaman bir başka bir tuşa tıklamayın. İndirilen, yani kendi yerinizi seçip indirebilirsiniz direkt. İndirme tamamlandı diyor. Zaten çok az bir yer kaplıyor. Bunu açıyoruz, exe dosyasını. Şimdi bu açtığınızı direkt, yani mesela bunu kapat. Bunu bir kapat. Hayır. Heh. Bunu direkt atıp da, yani atmanıza gerek yok. Buradan böyle açarak da kullanabilirsiniz ama şöyle bir şey var. Şimdi açalım. AnyDesk'i kendi içinde yükle diyor. Bu bu arada bir son, az sonra arkadaşıma bağlanacağım. O yüzden geldi. Kendi içinde yükle diyor. Bunu yüklerseniz hani bir kısa tuşu getirir ve bir uygulama olarak bilgisayarınıza yüklemiş olursunuz ki ben yüklüyorum. Sizin de yüklemenizi tavsiye ederim. Burada yükleme yolunu seçiyorsunuz. İstediğiniz yere yükleyebilirsiniz. Ben bunları kapatıyorum. Sadece bir kısa yolu istiyorum. Otomatik güncel tut diyorum. Zaten çok az güncelleme geliyor. Gelirse de boyutu çok düşük oluyor. O yüzden güncel tut diyorum. Hemen bir daha güncellemekle, manuel olarak güncellemekle uğraşmak istemiyorum. Kabul et ve yükle diyorum. Gelen pencerede uygulamaya izin veriyoruz. Evet diyoruz. Daha sonra yüklüyor. Yüklemesi gayet hızlı ve basit. Bunu kapatabilirsiniz. Bu bir şey değil. Daha sonra gördüğünüz gibi uygulama geliyor ve uygulamayı açıyoruz. Açtıktan sonra artık güncel sürümü zaten kullanıyorsunuz diyor. Burada yazan kod sizin kodunuz. Yani bunu gidip bir arkadaşınıza verdiğiniz zaman veya bir tanıdığınıza işte bu kodu kendi bilgisayarına AnyDesk'ine girip sizin bilgisayarınıza bağlanabiliyor. Önce siz giriyor, direkt bağlanamıyor bu arada. Mesela TeamViewer'da şifre olayı vardı. Bunda da şöyle, e, bağlanmak için Enter'a bastığı zaman kodu girdikten sonra ona bir bekletiyor. Size bir izin geliyor. İşte sizin bilgisayarınıza şu şu isimli biri veya şu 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 kodlu biri bağlanıyor. İzin veriyor musunuz? Evet, hayır diyorsunuz. Evet deyince sizin bilgisayarınıza bağlanıyor. Bunda da şifre yerine evet hayır özelliği var.
Şimdi buraya geldik ve hemen size bir yeni bağlantı göstermek istiyorum. Mesela şuraya gelip adres defteri diyor. Buradan işte arkadaşınız veya tanıdığınız size verdiği kodu buraya giriyorsunuz. Mesela ben şimdi şurada var zaten ama yine de sanki böyle en baştan vermiş gibi bir